Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ekranda gördüğünüz gibi 747 kupa Stu yaptım. 750 kupa Stu yaptım. Arkadaşlar, oyunlara geçmeden önce alttan kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şu anda videoyu açtın sen, izlemeye devam et. 750 kupa yapmaya çalışacağım çünkü. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi alaşağı geldi. 700 kupa Stu'm vardı. Orada veya Stu'yu kastım 740'a kadar. Sonra tek hesaplaşmalara girdim işte. Orada çünkü Colt ve Rico, herkes Colt ve Rico yani, öyle diyebilirim size. Evet, şu anda dördüncü olsam yetiyor. Bibi Mortis. Bibi Mortis aldı. Bibi ortaya gidiyor. Max. Arkadaşlar, ben bu Max'i anlamadım. Her yerde Max kullanılıyormuş. Ya bunu niye her yerde Max kullanılıyor bilemedim. 7 kişi var. Güzel şu anda. Dördüncü olsak zaten 750 kupa geliyor. 400 yıldız puanı geliyor. Benim de zaten bayağı yıldız puanım var. Yıldız kostümü alabilirim yani. Karanlık Mecha Crow. Arkadaşlar, size bir şey sormak istiyorum. Videoyu şu anda izliyorsunuz. Hangi yıl 10.000 yıldız puanlı hangi kostümü alayım? Hangi kostümü alayım bana söyleyin arkadaşlar. Siz hangi kostümü derseniz onu alacağım 10.000. Beyaz Mecha Bo mu? Karanlık Crow mu? Karanlık Mecha Crow mu? Başka var mıydı bilmiyorum. 5 kişi kaldı. Evet, bir kişi daha ölse tamam zaten. Hadi. Hadi 750 kupa Stu mu geliyor? Gelmiyor mu? 750 kupa Stu geliyor mu? Geliyor mu? Ne oldu? Geliyor mu? Ve gelmiyor, evet. Geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dördüncü olarak 750 kupa Stu yaptık. Bu benim 6. 750 kupa karakterim olabilir. Surge kesme lan. Kesme lan. <laughs> Robota öldüm ya ben de. Ama o da bir tane vurdu tabii ki de. Evet. Bakalım şuradan. Dördüncü oldum. Artı 4. Devama basalım. 750 kupa 25 rütbe. 751 kupa yaptım. Evet, 400 jetonumuz da gelsin. Evet, kaç oldu şu anda? 8285. Evet arkadaşlar, bir maçta alaşağında oynamak istiyorum. Alaşağı ne oynasam ne oynasam. Ya, kupa düşmeyecek bir şey oynayacağım da ya yine kaybedeceğim gibi. Ya, Raf da oynanmaz ki. Hadi bir raf oynayayım alaşağında. Alaşağında bir raf oynayayım. Rafla bakalım ne yapabileceğim. Burada raf oynanmaz arkadaşlar. Size rafı tavsiye etmiyorum. <clears throat> Burada Rico Colt girebilirsiniz. Çok kullanılıyor. Ne oldu şimdi? Saldırıyorsunuz mu? Robot nereye gidiyor?
Ha, ikinciyiz direkt. Biraz daha vurayım gel. <clears throat> Evet hadi öl artık. Ha, ne ölmesi ya. Bak kafam karıştı. Vurma vurma Spike. Spike. Spike vurma. Kalkan açılmadı bunun ya hala ta ya. Evet arkadaşlar, Alaşan'ı ben bundan 1,5 sene önce falan ne zaman geldiyse o zaman oynadım. Tarihini tam bilmiyorum. Yani Alaşan'ı oynamış, Yalnız Yıldız'ını oynamış biriyim. Çok eski. Abi ne oldu ya? Şöyle vurayım biraz. Üçüncüyüz şu anda. Alo bir sal be. Ya buna niye kalkan gelmedi ki? Yine üçüncü olduk ya. Gel lan. Stu. Evet devam ediyoruz şu anda, bakalım ne olacak. Robot Lu ne vurdu be? Lu Lu. Abi Lu sen ne biçim bir Lu'sun? Alo. Bu espriyi yapmasaydım keşke. Evet arkadaşlar, Alaşan'ı beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. 18'lik Lu mu? Abi saygılar, abi saygılar. Hala üçüncüyüm ben ya. Hadi. Robot nerede yalnız? Robot nerede? Robota vurun. 3. Hadi 2. Hadi 2. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Hadi 2. 2 olmuyor. Robota sadece kendim vuruyorum. 2 olmuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hadi öl. 2 sonunda. Şimdi 3 olur ya. Ya bu Raf'ın eski özelliği daha iyiydi ya. Abi 23'lük Lou bir tane vursa zaten tamam. 23'lük Lou'ya bak, eritti robotu, eritti. Buraya gel, buraya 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 buraya. Birincilik hala şansımız yok. Ya yapma be, yapma be, yapma be. Aha bir. Ya birinci olup ölmeyelim. Aha bir. Evet arkadaşlar. Jonaler Raffa'da birinci olduk. Durun bir ya. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Evet gördüğünüz gibi dediğim gibi 750 kupa stüdyo yaptım. Görüşürüz, bay bay.